Ayrıca arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşımın kanalında yorumlar açıksa oraya bırakacağım ismini. Ee, ilk önce hemen etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle alıyoruz bakın. Şöyle ekran görüntüsü de aldım. Çok güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce Albay Raf'ı alalım. Karakter çıkacaksa daha güzel bir şey çıkabilir.
Yeah.
Evet, şuradan görüntümüzü de alalım yine.
Hadi bakalım.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Yeni görevler, evet, bin tane şeylik, on beş maçlık, çok güzel.
on beş.
Bu arada e, arkadaşımın e, kanalı bunu değil tabii ki ama arkadaşımın ismi bu. E, neyse arkadaşlar, hemen şuradan altın ve e, elmasları alalım. yirmi tane aldık. E, elli tane artıyor, güzel. Arkadaşlar taktik yapacağız ve ayrıca beraber açacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşımla. Her kutuyu yanımda arkadaşlarım var bu arada arkadaşlar. Şu an yanımdalar. Sizden de bir ses duyalım lütfen.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, ilk önce dere dört derili aldık. Bu da gerçekten çok güzel.
Aynen, robot çok güzel.
Daryl One. Daryl One.
Aynen.
Şöyle bunu da şeyini aldık. Evet, ilk önce ben başlıyorum. Aksesuarlarım falan tamam.
Tamam. Tam mı? Altı yazarsa
Aynen, altı
Evet.
karakter.
yazarsan net karakter.
Yani beş yazdı, tamam.
beş. Tamam.
Buraları geçtim.
Zaten daha yeni raf aldığımız için büyük ihtimal çıkmayacak.
Sende sıra. Şevin sen bas.
Ben de hoppa.
Hızlı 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 hızlı.
Tamam.
Tamam.
Hızlı hızlı basarım.
Tamam. Şimdi e, bu, en son rozet paketini açalım. E, büyük kutu sende.
Ben de.
Aç hızlı hızlı.
Aynen, zaten
Tamam.
Çıkmadı yine.
yani bir şey çıkarsa da.
Mega kutu yine benim. beş yazdı.
Yani kaç tane mega kutu var?
Zaten raf çıktı da. Yani çıktı derken aç hadi bakalım hızlı hızlı Şevin. Bunu sen açıyorsun.
Tamam.
Evet Rojat aç. Savaş kutusu. <laughs> Neyse.
Hiçbir şey çıkmıyor. Savaş kutusundan ben bir tek Barley çıkardım.
Konel rafın şeyi veriyor.
Aynen, bayağı bir güç puanı versin sonra yükseltir. Senin altından var değil mi?
Tamam. Sıra sende Şevin. Büyük kutu.
Rafı bayağı yükseltiriz.
Aynen. Savaş kutusu senin Rojat.
En küçükler hep benim oluyor.
<laughs> Büyük kutu benim.
<laughs>
An bir karakter daha bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi de bir tane de kardeşimi açtıracağım. Deniz şu üsttekini aç bakalım.
Evet.
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı bas Deniz.
Evet, karakter çıkmadı zaten.
Aferin. Bir de Deniz efsanevi çıkarıyormuş sana.
<laughs> Ne kadar komik olur.
<laughs> Aynen ya.
Tamam. Şimdi sıra sende Rojat.
Hep küçük geliyor abime. <laughs>
Beraber basalım şu son kutuları. Bas.
Hadi beraber
Hadi bakalım.
Evet, son kutu. altı yaz.
basalım.
Hadi bakalım beş ya.
beş yaz.
beş yine beş.
Aynen.
Evet ama konel rafı aldık.
Şimdi yükseltelim.
Evet, şunu şöyle yükseltelim arkadaşlar.
Yükselt.